Arkadaşlar, herhangi bir time period'da Eregl hissesini e, hangi strateji kullanarak alım satım yaptığımı, en azından kendim e, yıllardır hangi stratejileri uyguluyorum bunu göstermeye çalışacağım size. Eregl hissesini seçme sebebim bunda çok yatırımcı olduğu için e, veya bundan sonra insanlar belki almak isteyebilir. E, bu strateji uygulayarak nasıl alım satım yapabilir bundan sonra e, gerçek zamanda onu göstermeye çalışacağım. Herhangi bir time periyodu seçtim. Neymiş? E, Nisan'ın biri iki bin yirmi yılındayız arkadaşlar. Farz edin ki biz şu anda iki bin yirmi yılındayız. Eregl hissesinde alım yapacağız. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Bunu göstereceğim size. Şimdi öncelikle market stratejisine bakmam lazım. Yani geçmiş dönem hareketlerinden bu hisse ne yapmış, nereye gitmiş bunu görmem lazım. Zaten bozuk bir structure olduğu belli. Yani market yapısının biraz bozuk olduğu belli. E, bu bozukluklarda zaten insanlara e, bu hissenin çok pohpohlanmasından dolayı küçük yatırımcı çok doldu. E, temettü e, adı altında temettüyü çok alma adına. E, tabi buna da diyecek bir şey yok. Benim bu videomda size diğer değişkenler sabitken yani ceteris paribus mantığıyla hareket edeceğiz. Şirketin temelinden, e, karından vesaire bundan bağımsız olarak hisseye nasıl alım satım yaparım bunu göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Son harekete baktığımda zaten burada bir bearish yapı var. Yani düşen bir kanal var. Benim bu kanaldan e, kurtulmam lazım alım yapmam için. Bu kanalın bertaraf edilmesi lazım. E, benim mantığımla en azından. E, yani şu düşenin üstüne çıkması lazım. Bir de yan taraftan şuradan eğer üstüne çıkamazsa da e, bir lower bulup buradan en azından şansımı deneyip almak isterim. Şuraya da bir tane direnç bıraktığım zaman mesela şu bölge şu an için benim takip edeceğim e, noktalar olarak gözüküyor. Elimizde de doksan bin capital var e, sayalım. Bunu üçe böleceğiz. otuz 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 şeklinde alım yapacağız. E, şimdi şu benim en önce alım yapacağım seviyeyi bir belirlemem lazım. E, en kötü ihtimalle atıyorum altı kırk altı seviyesine gelirse şuradaki tepkiye oynarım diye şuraya bir e, alım seviyesi koydum diyelim. Takip seviyesi veya alarm seviyesi diyebilirsiniz. Şu bölge benim Ereğli'de kesinlikle alacağım bölge ama benim mantığımla pek uymadığı için e, ben yine de kanalın kırılmasını bekleyeceğim. Mesela şu düşen kanal beni çok korkutan bir kanal. E, hisseler her zaman burada daha pahalı hale gelebilir. O yüzden şu kanalın kırma seviyesi olan bir yere e, zincir emir koyma planıyla atıyorum şuraya. Şuraya bir emir koyacağım. Ondan sonra bir tane daha koymam lazım buraya. Mesela şuradan da kıracak diyelim. E, yedi yirmi altıya da bir tane alım seviyesi koydum. yedi altmış dörde de koydum diyelim. E, zincir emir koydum diyelim. E, bundan sonrasını oynatalım bakalım ne yapacak.
Evet. Şurada yedi altmış dört seviyesinden biz bu hisseyi aldık. Şimdi ben buraya yazmam lazım. En azından portföyü görmek için. Şuraya da portföyümüze işledik bunu. otuz bin lira yedi altmış dörtten üç bin dokuz yüz yirmi beş lot aldık. Şimdi benim önce bir stop noktası belirlemem lazım. Ee, şu sol taraftan e, hacmi alınmış, en azından bir lower bulup e, şu kanalın içine tekrar girme ihtimaline karşı yedi on sekiz seviyesini ben stop olarak Eregl hissesinde koydum. Daha sonra yedi altmış dörtten aldım, izlemeye geçtim hisseyi. Grafiğimiz de bu arada günlük grafik arkadaşlar. Zaten şuradaki hareketler bezdirme hareketi arkadaşlar. Bu e, hisse herhalde tekrar kanala girecek. İzlenimi uyandırmak için e, traderlarda, yani yatırımcılarda e, burası e, sindirme hareketi, bıktırma hareketi ama ben e, yemiyorum bunları diyelim. E, bir de satış yeri bulmam lazım. Bu ise tamam, belki de sert yükselecek. Bilmiyorum şu anda. Ben de siz de açtım. Bir tane satış noktası bulmam lazım. E, şuradaki higher'lara bakmam lazım. Higher high mesela dokuz yüz yetmiş altı, şurası biraz uçuk kaçar. Şuraya bıraktım. dokuz yüz elli seviyesi. Buraya da bir fiyat mumu koyalım. Buraya da emir girdim diyelim. dokuz yüz elliden sat. Her gün bu emri giriyorum, giriyorum diyelim. Öyle bakalım. Devam ettiriyorum hala. Bakın şimdi burada durdurma sebebim şu. Bizim düşen kanaldaki bu e, formasyon artık başka bir şekilde evrildi. Nedir bu şekil? Bir yükselen kanal oluşturdu hisse kendi kendine. Şuraya bir yükselen kanal çizeyim. Hatta yukarıyla birleştireyim. E, sanki bir yükselen üçgen içerisinde yükselen kanal hareketiyle devam edecek. Bir tane de paralel attığım zaman e, benim şu satış seviyem zaten dokuz yüz elli altı seviyesi. Kanalın üst bandının hedefi olarak gözüküyor normal şartlarda. Hisseyi biz yedi altmış dörtten almıştık. Hissenin fiyatı sekiz yetmiş dört kadar oldu. Gayet de aslında güzel, karlı devam ediyor. Ben bu yüzden stopumu yukarı çekmek istiyorum. Ee, şu sol taraftan referans noktası aldım. Ee, yedi yetmiş sekize bir stop koymak, e, şu an için optimal bir rasyonel davranış olacak gibi gözüküyor. En azından kar alma noktasında. Ee, şuraya hatta şu sağa koyayım, daha rahat görürsünüz. yedi seksen artık benim stopum olacak. En azından stop olursam da karlı şekilde e, take profit yapacağım. Yani pozisyonumu kapatmış olacağım. E, burada bakacağım başka bir şey de, eğer bu düşeni kırarsa e, biraz daha yukarıdan kar almak isteyebileceğim için şu geçmişe dönük biraz daha gideyim. Buradan e, bir destek daha bulmam lazım. Şurası baya bir hacimli yer. E, sekiz Şuraya bırakırsam aslında burası da benim e, kar alma noktam olur. Neden derseniz çünkü düş artık yükselen kanaldan da aşağı kırmış olacak. Benim için tehlikeli bir bölge olabilir. Trend kırılımında sekiz otuz dört seviyesinden ben e, take profit yapacağım. Yani kar alacağım. Ondan sonra hissede başka seviye kovalayacağım. Başka borsada hiçbir hisse yokmuş gibi. Sadece bundan hareket edeceğiz. E, dolayısıyla alım noktamı tekrar yukarı çıkardım. Şuraya da bir tane daha paralel atarsam şu seviyeye. Mesela yedi yirmi ile yedi seksen. yedi seksen atıyorum şuralarda, e, yedi elli seviyelere vesaire buralara gelirse ben bu hissede tekrar alım yapmayı düşünürüm. Şuradaki pozisyonumu kapattıktan sonra oynatalım tekrar. Hala kırmadan devam ediyor. Evet, şurada bakın şu tam koyduğum yerdeki hareket e, aslında çok şey açıklıyor. Ortalama bir, iki, üç, dört, beşinci gün. Ben beşinci gün bu hisseyi artık herhalde bu kırdı, e, aşağı doğru gidecek diye pozisyonumu kapattım. Hemen karımızı hesaplayalım buradan. sekiz otuz dörtten biz bu hisseyi sattık. Şu an için otuz bin lirada iki bin yedi yüz otuz beş lira kar ettik. Neredeyse e, yüzde dokuz karla e, kaç günde yapmışız bunu? Nisan'ın başında yapmıştık. Temmuz'a kadar geldi. Yani otuz bin değil de siz bunu daha fazla e, rakamlarda da tabii yapabilirsiniz. Daha sonra ben bu etmiş olduğum kâra da güvenerek e, hissenin az önce belirlediğim e, şu seviyeler, yani yedi yetmiş beş ile e, yedi yirmili seviyeler eğer şu kanalın içine girerse ben altmış bin lirayla bu hisseye girmek istiyorum diyelim. Ortalamada fiyatı atıyorum yedi kırk dört olarak e, belirlemiş olalım. Bundan sonra ne yapacak? Zaten kanalı kırdığı için şu an için e, aslında tehlikeli. Bakalım bundan sonra hisse ne yapmış? Evet, bizim alım noktamıza geldi. Biz buradan e, bir, iki, üç, dört, neredeyse dört gün bize alım fırsatı verdi. E, ortalama da hadi tam dipten almadık diyelim şunu. E, yedi yetmişten tekrar hisseyi aldık. Bu sefer altmış bin liralık aldık diye hesap edeceğiz. Hisseyi güzel yerde aldığımı varsayarak bundan sonra e, nerede satabilirim onu bulmak lazım. Tabii ki background'a bakmak lazım. Yani geçmişte nerelere gelmiş onu görmek lazım. Ben bu sefer e, take profit e, seviyemi e, atıyorum on bir kırk iki, şu seviyeler benim için uygun. Burasını baz aldım. E, bundan sonra zaten bizim kanalın ucu eğer buraya tekrar girerse buraya doğru bizi götürebilir ihtimaline karşı böyle bir pozisyon aldım. Şurayı biraz daha yakınlaştırayım daha rahat görmeniz için. yedi yetmişten aldığımızı söylemiştik şurası. Şu fiyatı da sileyim, e, tam görmeniz için. sekiz otuz dörtten zaten satmıştık. Bundan sonra bakalım trendin içine girecek mi? E, hedefimize gelecek mi? Onu izleyelim arkadaşlar.
Trende girmeye çalışıyor. Bakın oradan satış yiyor. Ama hala alıcılar burada güçlü. Bullish yapıya geçmeye çalışıyor. Şu dokuz elli altı bizim önceki pozisyonumuzdu. Evet, şu anda trende girdi. Trend üzerinde hareket ediyor. Bakın şuradaki e, silkeleme hareketi bizim için artık önemsiz. O seviye kaçmış mesela? E, şuraya zaten baz aldı. dokuz sıfır dört. Biz bunu nereden almıştık? E, yedi yetmişten almıştık. Biz kârdayız. Her halükarda kârdayız. Bizim satacağımız noktada neresiydi? E, şurada on bir kırk altıda biz bu hisseden vedalaşırız gibi bir strateji uyguladık. Bakalım bundan sonra nasıl hareket edecek? Evet, yani resmen deldi geçti bizim stratejiyi, bizim on bir kırk altıyı. Hatta tekrar buradan onay almış. Ee, normal şartlarda e, bakın şuradaki hareketler, onaylar, trendi kırdı, bıraktığı gapler vesaire. Burada trend mükemmel çalışmış. Hem bizim e, direnç noktamız hem trendin üst bandı mükemmel çalışmış. on bir kırk altıda e, biz bu hisseden vedalaştık diyelim. Hemen karımızı hesaplayalım. Yani yaklaşık iki buçuk aylık bir süreç içerisinde e, altmış bin lirayla aldığımız için ikinci pozisyonumuzda e, yirmi dokuz bin iki yüz doksan altı, yani otuz bin liraya yakın para kazandık. Yani altmış bin lira basıp da otuz bin lira para kazanmak neredeyse e, yüzde elliye yakın bir kar marjı yakalamış olduk Eregl hissesinde. Normal şartlarda ben bu hissede alıma vesaire e, trade'e devam ederdim ama bu videoda fazla uzatmak istemedim. E, bakın bu çizdiğimiz e, seviyelerin nasıl çalıştığını bundan sonraki de süreçte göstereyim size. Şuradan aldığı onaylar. Bakın bizim çizdiğimiz yukarıda direnç seviyesi, bakın hala trende girmiyor. Girse zaten aşağıya gelecek. Hisse bu anlamda uçtu gitti zaten yukarı. Bakın on dörtlü seviyelere kadar geldi. Normal şartlarda benim şurada stratejim şudur. Benim çizdiğim çizginin içine a, girmiyorsa, özellikle iki kere buradan onay aldıysa ben buradan zaten hisseyi tekrar alırım. E, dirençleri de zaten e, burada bir para girişi olduğu belli. Bakın on bir kırk altı, hadi siz biraz daha yukarıda aldınız diyelim. on bir yetmişli seviyelerini tekrar aldınız. E, neredeyse bir, bir aylık süreç içerisinde yüzde otuz yüzde kırk daha buradan bir marj e, yakalamış olduk. E, video kısaca aslında bu şekilde. Bu tip videoların e, gelmesini, devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenip yorum yaparsanız en azından bize motivasyon kaynağı oluyor. Başka bir beklentim yok hiç kimseden. Hatta size bu e, videoda şunu da göstereyim. Mesela altı ay önce çizdiğimiz trend çizgisinin e, bundan sonraki süreçte nasıl çalıştığını da göstereyim. Birinci seviye, İkinci seviye, üçüncü seviye. Yani bunlar artık çizgileri doğru yerde çizerseniz e, her seferinde e, güzel karlar, güzel pozisyonlar e, alabilirsiniz hisse bazında. E, özellikle Eregl hissesi bu anlamda çok e, uygun bir hisse market structure yapısı olarak. Çünkü küçük yatırımcı çok giriyor çıkıyor. Bazıları da nerede sattığında vesaire bunu da bilmediği için e, mesela hisse yükseliyor. E, insanlar diyor ki bu hisse gidiyor alıyor. Aslında siz tam tersi mesela onun düşeceğini bu rakamlardan, e, bu seviyelerden bildiğiniz için güzel marjlar yakalayabilirsiniz bu tip hisselerden. E, bunu niye anlatıyorum? Bu şekilde niye bir video çektim? E, bazıları borsaya yeni giren arkadaşlar nerede alıp satacağını bilmediği için bir yön gösterici video olmasını umdum. E, bundan sonra da en azından bilinçli şekilde alıp bilinçli şekilde satmak e, satmak da önemli. Bu anlamda bu perspektiften bakarsak e, borsada aslında herkesin bilmesi bizler için daha iyi. Bilmeyen adamın yaptığı satışlardan dolayı biz de bazen zarar etmiş oluyoruz. Neden satıldığını bilmediğimiz için, hissenin neden düştüğünü bilmediğimiz için meğerse atıyorum arkadaş e, yüklü parayla girmiş, e, korktuğu için panik satışı yapmış. Hisse normalde yükselecek hisse ve yatay bantta hareket etmesi gereken bir hisse anormal şekilde düşüyor vesaire. Bunu son üç dört ayda bunu gördük zaten, yaşadık. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.